Sahabilerden biri diyor ki bir gün yanında kaldım Efendimizin gece ibadetini birlikte yapalım diye. Efendimiz gece uyandı, abdest aldı ben de aldım. Namaza durdu ben de arkasında durdum. Fatiha'yı bitirdi, Bakara suresine başladı. Bakara suresine başladı. Ben dedim ki Bakara'nın yarısına gelince bitirir. Bakara bitti, tamamı bitti. Biliyorsunuz değil mi Kur'an'da en uzun sure Bakara suresi. Onu bitirdi. Ben dedim ki bitirince rüküye gider. Ali İmran'a başladı. Dedim ki Ali İmran'dan da birkaç ayet okur rüküye gider. Ali İmran da bitti. Dedim ki Ali İmran bitince rüküye gider. Dedi ki Nisa'ya girdi. Ben dayanamadım az daha oturacaktım. Ta enama kadar okudu. Bir rekatta bu. Bir rekatta.